Manisa ili ve ilçelerin meteoroloji hava tahminlerine göre yarın Manisa merkez ve ilçelerin hava durumu şöyle. Manisa en düşük yedi, en yüksek on dört. Ahmetli en düşük üç, en yüksek on sekiz. Akhisar en düşük beş, en yüksek on yedi derece. Gölmarmara en düşük iki, en yüksek on yedi. Alaşehir en düşük iki, en yüksek on sekiz. Demirci en düşük dokuz, en yüksek on üç derece. Gördes en düşük üç, en yüksek on altı. Kırkağaç en düşük dört, en yüksek on altı. Köprübaşı en düşük altı, en yüksek on dört derece. Kula en düşük bir, en yüksek on altı. Selendi en düşük bir, en yüksek on sekiz. Salihli en düşük üç, en yüksek on sekiz derece. Soma en düşük beş, en yüksek on beş. Saruhanlı en düşük beş, en yüksek on altı. Sarıgöl en düşük dört, en yüksek on üç derece. Turgutlu en düşük üç, en yüksek on sekiz. Spildağ en düşük sıfırın altında dört, en yüksek altı derece. Son olarak Foça en düşük on, en yüksek on beş derece.